Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Spiderman'ın ikinci sezon sekizinci bölümüne hoş geldiniz. Bak, abone olup like atmayı unutmayın bak. İyi video olacak. Spiderman'ın adam uyanacak. Ondan sonra bir tane işin yapacak, yani labirent yapacak. Yani ama plastikten falan ama oyun hamurundan yapacağız. Bakalım labirent falan iyi olursa yani iyi olabilir labirent. Evet. Yani bakalım geliyor. üç, iki, bir, sıfır başla. Bir saate bakayım. altı kırk beş. Saat dört birmiş. Bir de kalkayım. Ay. Ben şimdi de işe geç kaldım. Gideyim bari. Bir saat sonra. Selam. Selam müdür bey. Tamam. Geç kaldığınız için kızmayacağım. Labirent yapacaksın bir şeylerden. Tamam mı? Bu işi yapmazsan atılırsın. Çabuk yap bunu. Bu labirenti. Tamam. Yapacağım bu işi. Ben yapın. Benim de işim var. Gidiyorum ben. De yapın, tamam mı? Tamam müdür bey. Tamam, bu işi yapayım bari. Yapmam için eşyalardan yapmak zorundayım. Birazcık ben de bunlardan yapayım birazdan. Yapıyorum şimdilik. altı saat sonra. Bakayım bir. Bakayım labirentime. Uh ya, yani iyi oldu. Ben şimdi de gelir birazdan. İki saat sonra. Geldim. Hmm, yani. Müdür bey, gözlüğünüz nerede? Yani gözlüğümü kaybettim. Ha ha ha. Neyse, bakalım labirentime. Hmm, yani. Hmm, yani bir bakayım. Yani iyiyim. Hmm. Evet arkadaşlar, bölümü beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.